Sevgili dostlar, Sebep Sonuç YouTube kanalına hoş geldiniz. Endüstri Yüksek Mühendisi ve araştırmacı Hakan Usta'yla beraberiz. Hoş geldin hocam.
Merhaba, hoş bulduk.
İlk kez konuk alıyoruz Sebep Sonuç'ta. Ama devamı gelecek gibi e, görüyorum inşallah.
Evet.
Çünkü içeride istişare ettik. İnanılmaz önemli konular var. Bugün de frekansları konuşacağız. Her şeyimiz frekans.
Evet, dünya kainat frekanstan oluşuyor aslında.
Evet. Şimdi şöyle başlayalım istiyorum. Aslında biz uzun yıllardır frekanslarla ilgili çok program yaptık. Birçok uzman ismi de konuk aldık. Deneyler yaptık. O araştırmaları bizzat anlattılar ama şimdi işin tam da içinde bu araştırmaları yapan, belli kurumlarda da yine yıllarca çalışan biri olarak da hep şu konuşuldu. İşte Covid'le başlayan süreçte İşte insanların frekansları düştüler ama bir salgındı. Arkasında başka bir şey var mıydı? Çin'de gördüğümüz yine patır patır Covid öncesinde başlangıcında düşen insanlar.
Düşen yola insanlar vardı, ölenler.
Orada aslında bir şeyler verildi, müdahale vardı gibi bunlar hep konuşuldu. E Son dönem uyduları hep konuşuyoruz, Starlink'leri konuşuyoruz. Oradan bir şeyler veriliyor mu? Dünyayı çünkü ciddi anlamda sarmış durumda. Şimdi frekanslar hayatımızın her alanında ama şöyle bir durumu da var. Yani insanları öldürebilecek, çıldırtabilecek, delirtebilecek, e, zihnine bir şeyler e, verip ya da silebilecek şekilde frekansların hep çalıştığı konuşuluyor. Bir açsan hocam bunu bize, e, hem işleyişi hem neler yapılabilir hem de en uç noktada yani frekansla bir insana nasıl müdahale edebilirler açalım.
Evet. Şimdi tabii yüz yirmi yıl önce Tesla bu konuyu çözmüş. Tesla öncesi e, çalışmalar da var. Bunlar açıkçası e, biz e, Einstein ve Tesla'dan önce Newtoncu fizikle e, hep e, özdeşleşmişiz.
Biraz da bana gelirsin hocam. Hı hı.
İşte ağırlık, yer çekimi, genel gravite gibi. Ama sonradan atom altı parçalar bulununca denmiş ki atom altı parçalar madde mi, frekans mı nedir diye hem madde hem frekans olduğunu anlamışız. İşte fotonlar, güneş bizi nasıl aydınlatıyor?
Hı.
Bu bir madde ise yer çekimi olmalı, etkilenmeli diye ışık bükülebiliyor. Dolayısıyla atom altı parçalar, fotonlar, işte bozonlar ve kuarklarla ilgili, hatta CERN'de de şu anda atom altı parçalarıyla deneyler yapıyorlar ve altın elementinin atom altı parçalarıyla bu deneyleri yapıyorlar. Hala da çalışmalar devam ediyor. Nobel ödülü alan üç fizikçi de atom altı kuantum fiziği ile ilgili çalışmalarından dolayı yeni bu ödülü aldılar. Dolayısıyla insanlığın yüz yirmi yıl önce keşfettiği konu hala devam ediyor. Hala araştırıyoruz.
Ee, aslında Tesla bu konuyu çözmüş. Einstein da her şeyin aslında bir frekans olduğunu, düşüncelerin, kainatın, maddenin, e, biz hepimiz biliyoruz ki işte en sert maddelerden biridir elmas, pırlanta. Bu pırlantanın bile içi yüzde doksan dokuz buçuk boşluk. Yani içi boş olan bir şey aslında ama bizce çok sert ve geçirilmesi içinden çok zor bir madde. Dolayısıyla hava mesela yüzde doksan dokuz nokta dokuz dokuz dokuzu boşluktan oluşuyor. Dolayısıyla içi bir boşluk olan evre, evrende yaşıyoruz. Biz düşüncelerimizi aslında e, akrabalarımızla temasımız olduğu için işte birini düşündüğünde telefonun çalar. Çünkü o zaten aramayı düşünmüştür ve o bilgiyi sana evrende düşünce hızında iletmiştir. Düşüncenin hızı ölçülmüş, üç milyon e, kilometre hızla saniyede hareket ediyor. Dolayısıyla e, frekanslar her yerde. Biz, biz de frekansız. Şu an birbirimizi frekanslar yoluyla hem anlatmaya hem anlamaya çalışıyoruz. İnsanlar da bizi bu yolla dinleyecekler, seyredecekler. E, bu frekanslarla neler yapılabilir? E, madem her şey frekanssa e, o zaman her şey yapılabilir tabii ki de. E, ve insanlığın bir kısmı nasıl neşter işte doktorun elinde bir faydaya hizmet ediyorsa e, başka biri de bundan katil olabileceğini bildiğimiz gibi frekansları da e, faydalı yönde kullanıp e, faydamıza, zararlı yönde de hem kendimize hem toplumlara zararlı e, şekilde kullanan insanlar, yapılar, ülkeler, e, sistemler var.
Hı hı.
Bunların bir kısmı işte deniyor ki ya işte deprem yaratılabilir mi frekanslarla? Evet, yaratılabiliyor. Zaten e, iyonosfer elektrik yükü e, çok fazla olan bir yer. Dolayısıyla biz aslında elektrik üretmek için işte e, solar panellere, P V panellere ya da bir hidroelektrik santraline ihtiyacımız olmayabilir. Ama bize hep bunlarla elektrik üretilmesi konusunda e, bilgiler verildi ve böyle bir sistemde yaşadığımız için aslında biz yeni yeni sorgular hale geldik. Yani e, Tesla zaten motorsuz e, uçakların olabileceğini, motorsuz araçların e, rahatlıkla yapılabileceğini bize göstermiş. Kendisi yetmiş kilometre uzaktan, e, havadan kablosuz e, yüzlerce ampulü yakmayı başarmış. Bundan e, dört yıl önce, beş yıl önce Harvard Üniversitesi Tesla'nın yaptığı bu çalışmayı, hadi gel bütün bir üniversite bir araya gelelim, bütün yeni en son bilimin ışığında, iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılına kadar yapılmış bilimin ışığında bu elektriği biz de işte kablosuz aktaralım diye çalıştılar. Bir buçuk metre aktarabildiler, bir led lambayı yakabildiler. E, Dolayısıyla biz e, ileri mi gidiyoruz, geri mi gidiyoruz ya da doğru bilgilere ulaşabiliyor muyuz, yoksa o doğru bilgileri kötüler kendileri için mi kullanır hale geldiler?
Ya kullanıyorlar, gizliyorlar mı?
Bunları gizliyorlar sonuçta. İşte bir yangın oluyor, artık hepimiz bilinçlenmeye başladık. Ya bu yangınlar bir kibrit ya da mercekle değil de şişe dibinden değil, ya bak sadece ağacın üstü yanıyor. Ya da bir kısım jiletle sanki özel bir lazer ancak o kadar düzgün bir kesim yapabilir gibi artık insanlar bunu anlamaya başladılar. E işte yo bir gemi geldi, bu frekans yayan bir gemi ise bu bazı şeyleri yapabilme yetisine sahiptir diye artık görüyoruz. Çünkü on üç tane HAARP istasyonu var dünyada.
Dolayısıyla bu gibi şeyler dünyanın merkezinden iç bükey bir ayna gibi kullanılarak belli noktalara yoğun frekanslar gönderilerek bazı şeyleri tetikleyebildiği artık biliniyor. Yani bunlar artık yok demiyor. Hem sizler de seyircilerimiz de. Ama başka neler yapılabilir? Mesela ben Covid'in ilk zamanlarında hala tüylerim diken diken olan bir bilgiyi burada paylaşmak istiyorum üzülerek. Biz hepimiz işte oksijene ihtiyaç duyuyoruz. Yemeden işte aylarca yaşayabiliriz. Su içmeden de işte belki bir ay yaşayabiliriz ama nefes almadan nefesinizi tutun, işte üç dakika sonra boğulma şeyine gireriz. Dolayısıyla frekanslarla insanlar havadaki oksijen elementini titreştirerek o bölgedeki insanların nefessiz kalmalarını sağlamışlar.
Nasıl yapılıyor? Yani uygulamada
Ee, şöyle diyelim, mesela şu an dışarıda bulut yok diyelim ki, hava açık ama bir anda sanki bulutlanma var ve e, hemen üzerinizde bir elektrik yüksek gerilim hattı varmış gibi böyle bir ses duyuyor insanoğlu.
oksijeni nasıl titreşiyor? Hı hı.
Çatır çutur cızırdama gibi. Orada o frekansın o bölgeye gönderildiğini anlayabiliyorsunuz ve o bölgedeki e, sadece istenilen şey oksijen atomunun titreşiminin artırılması.
Ama orada görülen iki tane adamın düşmesi buna delil olur mu? O zaman oksijende sorun varsa oradaki bütün canlıların yok olması lazım.
Bütün canlılar, evet, yani oksijenle oksijenle yaşamını sürdüren canlılar bu şekilde e, orada düşüyorlar.
Anlık gitmesi lazım.
Çünkü siz artık nefes aldığınızda o oksijen akciğerinizdeki alveollerden kana geçemiyor. Çünkü sürekli titreşiyor. E, onun titreşmemesi gerekiyor ama bunu e, insanlara bir e, savaş argümanı olarak, bir savaş e, yani aracı olarak bir e, şekilde kullanan e, sistemler olduğunu öğrendim.
Bu bir makinayla mı yapılıyor yoksa bir frekans çalışması nasıl bunu becerebiliyor?
Makinayla. Yani şöyle mesela şu anda biz bu yayını seyreden insanlar bir baz istasyonundan cep telefonlarına sinyal aktarımıyla seyredecekler. Bu baz istasyonda bir şekilde bir uyduya bağlı.
Hı hı.
Uydular arası iletişimi şu anda zaten ben yapacağım diyen ve NASA'nın tüm operasyonunu yüklenmiş olan bilinen bir zengin bir arkadaşımız var. Hatta ben onun frekanslarına da bakmıştım. Bir kanalda onu açıklamıştım.
Ne çıktı?
Ben kendisinin özel hayatını bilmiyorum ama şöyle bir şey çıkmıştı blokajlarında. Babasına kendinin başarılı olduğuna dair eline çok fırsat geçtiği ama babasına kendini kanıtlayamadığıyla ilgili bir blokajı çıkmıştı. Daha sonra onun hayatını çok yakın okuyan, araştıran bir arkadaşım bunu bana gerçekten mi dedi. Zaten kendi açıklamalarında da varmış.
Hı.
Dolayısıyla bu yolla, yani uydular yoluyla yakın irtifa uydular.
Yani babasına kendini beğendirecek diye dünyayı mı
Yani zamanında herhalde babası ona şey demiş, senden adam olmaz gibi bir şey demiş.
heba ediyor.
Bu böyle bir bilinçle yaşıyor kendisi. Ee, en büyük blokajlarından biri babasının ona davranış biçimi ve başarılı olamadığının e, babası tarafından ona söylenmesini ikna ile geçmiş.
Şimdi, şimdi ne diyor acaba?
Ee, ben yaklaşık dört ay önce bakmıştım bu şeye.
Babası şimdi ne diyor acaba?
Babası da çok başarılı bir iş insanı aslında. Yani bu, çok donanımlı bir aileden geliyor kendisi ama yani uydular yoluyla yakın irtifa ya da yüksek irtifa uydularıyla bu teknoloji rahatlıkla uygulanabiliyor. Denendi, yapıldı, uygulandı.
Şimdi bu uydularla e, savaşlara da zaten müdahale e, edebiliyor. Çünkü Ukrayna'ya ya da işte Orta Doğu'da birçok bölgeye internet verebiliriz.
Tabii.
E, dedi ki biz e, geçtiğimiz depremde de yine destek amaçlı e, beyanı vardı. Destek olabiliriz gibi.
Biz de iletişimi üstlenebiliriz gibi bir şey dediler, söz ettiler.
E, evet. Peki yani şimdi bu buradan izleyicilerimiz de hani yorumlar önemli. Biz çok bunlarla ilgili yayın yaptık ama biraz da böyle bölünmüş gibiler. Evet, bunlar bir şeyler yapabilir. Hayır, şu kadar yapabilir, şunu yapamaz. Şimdi uydulara çok şey mi yüklüyoruz aslında bir bakıma da? Yani dünyanın tamamen yani dünyanın tamamen kontrolü aslında etrafını saran bu kadar kırk küsür bin, kırk iki bin neyse uyduya bütün dünya devletleri, ulus devletler, liderler bile bile lades diyerek al bütün etrafımızı sarın, istediğin zaman da düğmeye bas bizi indir diyor mu?
Fazla bir misyonları olduğunu mu, değil mi?
Ya da bilmiyorlar mı? Ya da bu tamamen bir komplo mu?
Aslında ülkemizi e, bu bunu anlamak için küçük bir deneme bölgesi olarak düşünsek, biz şu anda hepimizin işte ekonomik sorunları, işte politik çıkarlar uğruna birbirimizi e, karşı işte negatif davranışlarımızı, toplumun e, kutuplaşması gibi şeyler yaşadığımız gibi İngiltere'de de insanlar bu durumdalar, Amerika'da da bu durumdalar. Zaten daha az gelişmiş ülkelerde şu an görüyoruz, hani onlar darbeler yaşıyorlar Afrika'da. Dolayısıyla insanların bu bilinçte olduğunu genel olarak ben düşünmüyorum. E, yöneticilerin de belli çıkarlar uğruna gene, e, belki kendi çıkarlarıdır, belki ülke çıkarı da olabilir ama bunun bir ülke çıkarı olduğuna dair onların elinde bir e, bir birim bile yok. Yani ülkemizde de ne yazık ki ben e, devletimizin de frekanssal çalışmalarında bazı çalışmalarda bulundum ve savunma sanayinde de bunu yıllardır yapıyoruz. E, ama o da belli bir yere kadar. Yani ama nerelere gidebileceğini ben biliyorum ama bu nerelere gidebilir, bundan nasıl bir fayda sağlayabiliriz ya da nasıl korunalım şeklinde bir birim yok. Ülkelerde de yok.
Peki gizleniyor olabilir mi? Yani bilim yok diyerek kapatmak başka bir şey.
Ee,
Çalışılıyordur ama halk bilmiyordur da başka bir şey.
e, şimdi mesela Rusya'da var böyle bir çalışma.
O bir ihtimal olabilir mi?
Amerika'da var. DARPA mesela. Bu tür teknolojileri ben iyi bildiğim bir kuruluş DARPA.
Hmm. Avrupa ciddi de yatırımları geliyor.
E, ciddi yatırım. İşte İsrail'de var bu tür çalışmalar.
Hı hı.
İngiltere zaten ben hegemonik güçlerden biriyim deyip birçok ülkede bunlarla ilgili çalışmalar yapıyor. Mesela Avustralya'da, İngiltere'de ve Amerika'da üç tane tesis var. Bunlar online olarak yirmi dört saat her şeyi dinleyebiliyorlar. Frekanslarla. Yani bir işte Cumhurbaşkanımızın konuşmasını da dinleyebilirler. Cumhurbaşkanımızın kime mail attığını da görebiliyorlar. Her şey onlara açık. üç tane istasyondan yönetiliyor. Yani bu gibi şeyler en azından e, kimisi üst akıl der, birisi işte müesses nizam diyebilir, birisi farklı diye.
Hı hı.
Ben o isimlere girmiyorum. Ben sistem diyeyim.
Hı.
Yani sistem aslında bazı şeyleri kendi çıkarı için zaten uyguluyor. Yani cep telefonlarımızın hepsi yeni bir güncellemede bütün verilerimizin yurt dışına aktarılmasını okey demezsek, kabul etmezsek zaten güncelleme bile yapmıyor. Hepimiz bunu kabul etmişiz. Dolayısıyla bütün
Yani bilgisayarın aslında daha iyi çalışması mantığıyla gelen güncellemeyi biz aslında bütün bilgilerimizi yeri geldiğinde belli e, dönemlerde aktarıyoruz.
aktar diyoruz. Evet ve biz şimdi konuşuyoruz. Telefonunuzu şu anda aldığı veri bilgisini on dakika sonra şirket size reklam olarak karşınıza çıkartıyor. Yani reklam olarak bu bilgi işleniyor da başka bir bilgi olarak işlenmiyor mu? E, tabii ki işleniyor. Ve ben e, şunu biliyorum. Biz tabii hep yapay zeka üstüne de e, birçok e, insan e, bazı açıklamaları var. Ben bundan on yıl önce e, Amerika'da e, yapay zihin yapıldığını biliyorum. Amerika'da ve e, bu proje, yani yapay zeka bilinen bir şey ama yapay zihin, dokuz yaşındaki çocuğun yapay zihnini yaptılar. dokuz yaşına kadar ilerletebildiler ve bu projenin e, bütçesi yok. Bütçesi olmayan bir proje. E, yani on binlerce insan çalışıyor. Diyorlar ki hedefimiz ne? Amaç ne? Hedef de yok. Yani bu nereye kadar giderse. Bu on on iki yıl önceki bir aşamaydı. Şu an herhalde belki otuz kırk yaşında bir insanın zihnini yapay olarak yapmış durumdalar. Yani robotik olarak. Dolayısıyla biz bile şu anda biliyorum ki nereye gitti bilmiyoruz.
Nereye gitti bilmiyoruz. Peki neyden korkmalıyız?
Çünkü limiti yok.
Yani frekanslar ne yapabilir? Hasta edebilir, işte zihin kontrolü, bilgi verir, alır, deli eder, çıldırtır.
Birincisi korkmayacağız.
Ne yapabilir en uç?
Birincisi korkmayacağız. Ne olursa olsun.
Hı.
Çünkü korku bizim genetik kodumuzda olan pozitif bütün şeyleri bloke ediyor. Mesela strese girdiğimizde arkadan işte aslan kovalıyor. Sen ona yem olma kaç dediğimizde beyin ve kalp çalışıyor sadece hızlıca. Diğer organlar sindirimdir vesairedir, işte hormonlar hepsi duruyor. Ee, ve sadece kaçmaya yönelik oluyor. O yüzden biz insanız. Bütün bu fonksiyonlarımızın devam etmesi için öncelikle ayakta olacağız. Stresten uzak olacağız olabildiğince ve korkudan da uzak olacağız. Korkmayacağız. Emin olun her şeyin bir planı varsa farklı şeylerin de planları var. Biz de Allah bize oku demiş ilk. Niye? Daha kitap yokken ne okuyacağız? Dünyayı, evreni anlayın kainatı diye. Yani negatife çalışan, negatif düşüncede olan insanlar olduğu gibi pozitif düşüncede olan insanlar da var. İnsan grupları var. Ee, biz burada işte bir araya gelmişiz. Ee, daha çok insan en azından e, bir arada olabilsin düşüncesiyle e, hareket etmeye çalışıyoruz. Yoksa bir kimseden korkumuz vesairemiz yok.
Yani korkmayacağız ama neler yapılabilir?
Peki neler yapılabilir? Bir de son olarak da şeyi sormuş olayım.
Evet, o
Ben karışmayacağım, araya hiç girmeyeceğim ondan sonra. Ee, panzehirleri. Yani nasıl korur bir insan vücudunu bu tarz frekanslardan? Hani gümüş altın mevzusunu konuştuk ya içeride.
evet.
Belki oralardan da girebilir, böyle bağlayabiliriz.
Ben o zaman çok kısa e, Körfez Savaşı'na bir e, girip çıkacağım. doksan bir yılında e, Körfez Savaşı e, Amerikan askerleri Irak'ı ele geçirdi ve herkes diyordu ki ya, Irak'ın da elinde süper aslında tanklar var, uçaklar var, uçak savarlar var. Onlarda da direneceklerini söylediler. Amerika, e, Irak iki kolordudan meydana geliyor idi o tarihte. Birinci kolorduya gerekli altyapıyı kurduktan sonra ikinci kolorduya teslim ol diye bir süre veriyor. Diyor ki şu saate kadar teslim ol. Yoksa diyor zaten birinci kolordunun başına gelecek olan senin de başına gelecek diyor. Birinci kolordu tabii teslim olmuyor. İkinci kolordu da teslim olmuyor. Birinci kolordunun bulunduğu bölgeye Amerika AVAX uçakları uçuruyor. AVAX uçakları normal yolcu uçağı büyüklüğünde, üstünde belli bir radar tertibatı olan, yani frekans yayabilen bir mekanizmaya sahip ve belli bir kilometre kare altındaki tüm e, iletişimi, elektrik e, cihazların hepsini durduruyor.
Hmm.
Yani arabanız marşa basmaz, e, elektriğiniz açtığınızda çalışmaz, hatta ve hatta elektrik kablolarını yakıyor. O kadar yüksek bir frekansla şey ki e, kaç kilometre yukarıdan düşünün ki İstanbul'un bütün elektrik sistemi şebekesi yanıyor. Uçağınız uçmuyor, tankınız ilerlemiyor, telefonunuz e, çalışmıyor. E, ve birinci Kolordu e, AVAX uçaklarının bu e, operasyonu esnasında B elli iki bombardıman uçaklarıyla bombalanıyor ve birinci Kolordu yok oluyor. İkinci Kolordu da teslim oluyor. Irak böyle ele geçirildi. Kaç yıl önce? otuz yıl önce. E, bundan on yıl önce e, Çin-Hindistan sınırında e, askeri bir operasyonda yetmiş tane Hint askerini yaktı. yetmiş kilometre ileriden bir frekans göndererek askerler cayır cayır bedenleri yandı, kıyafetleri yanmadı. Yani sadece vücut hücrelerimizin titreşimini artıracak şekilde mikrodalga fırında kullandığımız teknolojinin daha uzun menzillisini yaparak bu işi yaptı.
Bunun maksimumu ne? Ne kadara kadar gönderebiliyor yani şu an teknoloji? Yani ülkeler arası yapılabiliyor mu?
Şu anda bence binlerce kilometre yapılabilir ki bu uydular aracılığıyla. Şimdi şu andaki uyduların hepsinin belli bir kabiliyeti var.
Hmm.
Bunlar birinci jenerasyon uyduları aslında. Bu jenerasyon, birinci jenerasyon uydularının enerji kabiliyeti e, sınırlı.
Starlink kaçıncı?
İşte birinci, şu an yani örnek olarak diyorum.
Şu an birinci. Altyapı hazırlanıyor.
Altyapı hazırlanıyor ama bu ikinci versiyon güncellemesi yapılabilir. Üçüncü hmm. versiyona upgrade edilebilir. Bu şimdi tabii bize belli ihtiyaçlarımız için nasıl işte cep telefonu güncellemesinde Tıkımızı, çekimizi evet uygundur, benim verilerimi yurt dışına aktarabilirsin e, iznini verdiğimiz gibi o izni bizden aldıktan sonra o izin artık geri dönüşü zor olacak bir şey olacak. Ve bütün dünyada e, o sinyallerin ulaşamayacağı bir yer e, kalmayacak. Dolayısıyla yeryüzünde yaşayan insanlar bu frekanslara savunmasız hale gelecekler. Biz nasıl savunabiliriz?
Nasıl savunabiliriz?
Biz ne yapabiliriz?
Bir de şu var. Bu frekans ölçülebilir bir şey olduğu için hani belli, tabii bir sürü ismi var ama radar diyeceğim, çözülemiyor mu? Araştırıp bulunamıyor mu?
Çözülebiliyor.
Gönderildiğinde anlaşılamıyor mu? Ülkelerin bu şekilde e, kalkanları ya da ne bileyim e, engelleyecek radarları yok mu?
Var. Mesela işte e, İsrail bununla ilgili kendisine bir kalkan yaptı.
Hı hı.
Dedi ki ben e, şehrimin üzerinde bir frekanssal kalkan. Hani filmlerde de gördüğümüz şey aslında İsrail Tel Aviv'de uyguladı ama e, yüzde yüz başarılı olamadı. Çünkü delinebiliyor.
Deliniyor mu?
Çünkü onun da bir koruma frekans aralığı var. Yani diyor ki şu hertzle şu hertz arasında bir frekans yayarım.
Hı. Hı.
Belki ondan etkilenmeyecek başka bir madde bu ya da frekans buradan geçebilir açıkçası. E, ama dünyada yapılmış ve kullanılan teknolojilere göre en başarılılarından biri. E, dolayısıyla biz frekanslara nasıl karşı koyabiliriz? Ben şöyle bilgi vereyim. Hepimiz işte aynanın karşısına geçiyoruz. Aslında ayna bizim e, fotonlarımızın, bizim üzerimizdeki ışığın yansımasıdır. Oraya giden ışıkları en iyi yansıtan, e, atom altı parçaları yansıtan şey aynadır. Ve aynaların içinde gümüş kullanılıyor. E, gümüş en iyi frekansları yansıtan, e, elektriği en iyi geçiren, ısıyı en iyi e, yansıtan maddedir. Dolayısıyla frekanslarda da e, gümüş ve altın çok önemli. E, İster gümüş içerikli e, kıyafetler ya da gümüşten yapılan ya da gümüş içerikli gene tekstil kumaşlarından yapılan perdeler, takılar ya da içtiğiniz zaman mesela bu madde sizin içinize girdiğinde ya radyoaktif, evet, yani size gelen bir frekansı en iyi yansıtan maddedir gümüş.
Takılar, yüzükler, gümüşün içilmesi mi?
Radyasyonu, radyoaktiviteyi en iyi yansıtan maddelerden biridir. E bunlar hepsi ölçülmüş. Tamamen bilimsel.
Yani normal bir gümüşün, gümüş suyunun içilmesinden mi bahsediyorsunuz?
Tabii bunu da içebilirler ama gümüş e, element içeren bir iplikten yapılan bir kumaştan bahsediyorum mesela. Biz bununla ilgili çalışmalarımız var savunma sanayinde.
Hmm.
E, dolayısıyla mesela perdelerinizin içeriğinde böyle maddeler olursa evinizin içine de bu frekanslar giremez. E, genel olarak öyle.
Ya öyle kumaşı öyle olursa.
Kumaş, kumaş uygulamaları e, Biz çünkü bunu termal kameralarda, radarda, yakın infrared kameraların frekanslarında zaten çalışıyoruz. Ama
Keçe ve yün gibi çalışmalarda engeller mi frekans şeyleri?
şöyle doğal organik maddeler bir şekilde bunu zaten absorbe eder bir yere kadar.
Köylerde hep o vardır ya. Hı hı.
Onların absorbe edebilme yetileri kısıtlıdır. Mesela ağaçlar, ağaçların altında bulunduğunuzda sizi bulamazlar. Yani radarla da bulamazlar. Çünkü ağaçlar da bir şekilde organik maddeler olduğu için bu tür frekansları dağıtır. Geri gitmesini ya da farklılaştırarak, absorbe ederek sinyali düşürür. O yüzden yani ormanların, yeşilin, bu konuda bitki örtüsünün çok büyük önemi var. Frekanslara karşı bizim de e, savunabilmemiz için e, onun altında yaşayan insanlığı, canlılığı e, etkilidir.
Peki bireysel olarak yine sorunun başına dönersek koruma anlamında tabii insana göre değişir, rahatsızlığına göre değişir. Çünkü sonuçta tıbbi bir şey var karşılığında. Yani rahatsız edebilecek, belki kötü sonuçlara da götürebilecek, herkesin içilmesi, içilmemesi anlamında tabii farklılık gösteriyor ki Covid sürecinde yaşadık. O iyi kullanılan ilaçlarda bile e, bu yansıdı insanlara.
Tabii.
Dolayısıyla hani bir genelleme yapmak çok mümkün değil ama koruma adı altında işte perde dedik, başka şeyler dedik, kıyafetler, takılar falan ama içilmesi başka bir şey. Bununla ilgili en yine fayda sağlayabileceği en yakın olan gördüğümüz şey tabii ne bileyim eczanelerde de vardır, özel üretimlerde vardır. Neler tavsiye edilebilir?
Mesela e, aslında şöyle, vücudumuz da belli seviyeye kadar frekansları absorbe edebiliyor.
Hı hı.
Böyle bir yetisi var. Ama belli bir seviyeden sonra artık onu taşıyamayıp e, o frekanslardan, o maddenin etkisinden e, negatif etkileniyor. O yüzden mesela radyoaktif maddelere karşı işte diyorlar ki içerisinde e, şu şu olan damlalar kullanın. Şu şu işte glutatyon çalışmalarıyla işte ciğerlerinizde, böbreğinizde e, fazla metal ya da negatif maddeleri atmak için ya da spor yapın, hareket edin gibi şeyler deniyor.
Hı hı.
Bunların hepsi yapılmalı. E, ama en temeldeki frekanslarla karşı savunmada bu iki elementin muazzam zaten etkisi var.
Yani normal bir insanın gidip e, gümüş suyu alarak, firmalar var, satılan yerler var, alarak içmesi,
İçmesi ya da mesela gümüşün tekstile e, uygulanmasında kendileri de evde yapabilirler.
onun ölçüsü nedir? Yo, o değil, o başka bir şey de hani içmesi anlamında dedim. Yani oradaki zararlı kısmı nedir ya da neye göre ne kadar içilmesi, her insana göre farklılık mı göster?
İçtiğiniz zaman yok. Şöyle yaklaşık binler, yani dört yani beş bin yıldır gümüş çıkartılıyor madencilikte.
Hı hı.
Yaklaşık iki bin beş yüz yıldır da, hatta üç bin yıldır da sağlıkta kullanılıyor. Ee, Biz şu anda tabii hani teknoloji de ilerlediği için bundan iki bin beş yüz üç bin yıl önce üretilen bir ham gümüş ile şimdiki gümüş arasında muazzam fark var. Çünkü o zaman saf gümüş bilinemiyordu. İçinde bazı farklı yan etkileri olabilecek metallerle beraber alaşım ve bileşim halindeydi.
Hmm. Şu an ayrılıyor onlar diyorsunuz.
Şu an saf, saf gümüşün, evet saf alabiliyoruz.
Saf alabiliyoruz da. Ve onun içimiyle ilgili oran ne?
Saf gümüş.
Yani günlük şudur, şu kadar iç, şu kadarı fark, fazlası zarar şeklinde.
Ee, ben kendimden bahsedeyim.
Mesela nasıl bir uygulama yapıyorsunuz?
Ben mesela yıllardır içiyorum. Ee, yıllardır da hasta olmuyoruz.
Nasıl uygulama nasıl sizin işinizde?
Ee, ben mesela sabah kalktığımda kullanıyorum. Bir de gece yatarken kullanıyorum.
Nasıl kaşık?
Ee, belli bir dozda mesela işte bir Türk kahvesi fincanı diyelim ya da bir şat bardağı kadar aldığınızda, ağzımızda tuttuğumuzda zaten o bizim hızlıca e, kanımıza karışmaya başlıyor.
Yani sabah kalkıyorsunuz, o kadarlık bir ölçüde gümüş suyu içiyorsunuz.
Az bir şey. Evet, kullanıyorum ben. Gümüş suyu içiyorum ve altın suyu içiyorum.
Altın suyu.
Altın suyu da içiyorum. Zaten bunlar binlerce yıldır kullanılıyor ama dediğim hem yan etkileri alınmış halde hem de verimlilikleri de maksimize edilmiş halde o suyun içerisinde bulunuyorlar.
Burada peki alacak olan kişi için kıstas ne olmalı? Çünkü sıkıntılı olabilecek merdiven altına müsait bir şey olduğu için
Şöyle diyeyim, ben müsait. Yani insanlar bunu genelde yüz elli yıl önce bulunmuş bir elektroliz yöntemiyle yapıyorlar.
farklı markalar.
Evlerinde yapanlar var.
Hı.
Yurt dışında da var. Ne yazık ki bu form, yani bu şekilde üretilen bir form vücutta etkinliği biraz düşük. E, ve vücudumuz onun tadını alabiliyor. Mesela benim kullandığım üründe tat yok, koku yok. Çünkü e, içindeki e, elementel maddeler nanodan bile küçük. Dolayısıyla vücudumuzda çok hızlı hareket ediyor ve vücudumuzda çok hızlı terk ediyor.
Zararı fazla alınması ile ilgili.
Yok, yani şöyle diyeyim size. Ee, en eski teknolojiyle bile üretilmiş olan bir gümüşün, mesela bununla ilgili dünyada e, I P A diye International, International e, Protection Agency e, Amerika'da yapmış bu testi. Demiş ki biz vücuttan hiç atılmasa bile bir koloidal gümüşün, yani daha önceki teknolojilerle üretilmiş bir e, gümüşün e, ne kadar etkisi olur, vücuda ne zaman etkilemeye başlar diye. Mesela benim kullandığım dozda diyelim ki vücudum hiç atmasa, o formda bile olsa yetmiş yıl yan etkisi yok. yetmiş yıl. Ha bunu e, ben birçok yerde anlatıyorum zaten. Tek an, bu analizi yapan Amerika'daki bu firma.
Hmm, anladım.
Environmental Protection Agency, çok pardon. I P A değil, E P A.
Hmm. Bununla ilgili daha fazla hem gümüş hem altınla ilgili yine zaman oldukça, siz de müsait oldukça yayınlar yapacağız.
E,
Böyle Sebep Sonuç kanalı için de böyle bir ilk yayınımız oldu.
İnşallah.
Devamını getireceğiz. Sorularınız önemli sevgili dostlar. Hakan Hocama videonun altına sorularınızı yazarsanız kendisine zaten ileteceğiz. Videonun altına okursunuz da. Bir sonraki programda da onlarla ilgili bir istişare yaparak bir programda hazırlamış oluruz.
Tabii yarın.
E, teşekkür ediyorum e, hocam. Son ekleyeceğiniz bir şey varsa alalım, kapatalım.
Ben teşekkür ederim. Ee, bu konuda insanlar e, tabii kuantum frekanslar, frekanslarla ilgili bence araştırma içinde olmaları gelecek bilincimiz için çok değerli.
Hı hı. Evet, kesinlikle.
E, çünkü neyi anlarsak ona göre e, prote, e, tam karşısında buna bir e, hipotezini sunabiliriz.
Evet.
Karşısında durabiliriz. E, biz de tezler yaratabiliriz buna karşı durabilmek adına.
Biz de yıllardır bir şeyler anlatmaya, anlattırmaya çalışıyoruz. Uzmanlarla beraber. Yolumuz uzun. Ekim'de de kısmet olursa bir televizyon oluşumumuz var.
Sizi tebrik ediyorum.
Orada sağ olun hocam. Orada sizi daha fazla göreceğiz inşallah.
Gerçekten e, kolay değil ama e, tek görevimiz bu. Tek çıkar yolumuz o.
Bakalım ömür ömür yettiğince. Peki.
Evet.
Evet, destekleriniz önemli. Kanalda abone olursanız seviniriz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.